Arkadaşlar ben zaten e, bu çanta ne sormayın. altıncı sınıfa gidiyorum ben zaten. Yani kardeşim anaokuluna gidiyor. Zaten bildiğiniz erkek kardeşim var. Barmak. Benim yazımı göstereyim. Arkadaşlar yazım güzel değil mi? Yazım. Şöyle. Güzel değil mi? Ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şuralar üstlere bakın. Abi. Aha. Sorulara bakıyor. Çok güzel ya yazılarım gerçekten. Anne!
İyi şaşırdım anne.
Sıfır. Arkadaşlar. Benim kardeşim çözmüş ve benim ağzımız tükürdü. Anam. Arada sonra kardeşim yapmış. Hepsini yazmışım. Baba. Neyse zaten beni biliyorsunuz. Şimdi bu defterimin içine giriyor. Hangi okula gittiğimi sormayın. Siz de benimle dalga geçiyorsunuz ve ya oraya siz de yazılırsınız. Görürsünüz beni dalga geçiyorsunuz. Ben korkuyorum söylemem. Evet. Arkadaşlar <clears throat> sadece gerçek adımı söyleyemem. Zaten kaç kere isim değiştirdim. Ee, ama yine de beğeni gelmiyor. Bari o kadar isim değiştiriyorum. Olmuyor. Yaptım ben zaten soruları. Tümün sorularını yaptım. Yazılarım artık biraz değişik oldu ya. Değişik. Şu çantamı buraya koyayım. Nasıl gözükmüyorsunuz? Şöyle bakayım. Bir yönüne. Ama on beş sayfaya kadar yapmışım. Öğretmen yazıyor. Kaç kaç sayfa yapacağım. Hmm, böyle bana işte sayfa on beş falan yazıyor. Ama benim yazım daha güzel. Benim daha güzel. Değil mi? Arkadaşlar bakın. Burada ıı, yazıyor ki eğer bir sürü şey takarsanız kulağınıza, bakın bir, iki, üç, dört, beş tane takarsanız bakın bir şeyler oluyor. Aha. Şöyle bir graflar gezinir. Tabii ki duymanız engellenir. Yani ben göre yanlış ya. Abi yanlış. Vallahi yanlış. Bakın dişlerimizi fırçalıyoruz. Böyle macun sürüyoruz. Bakın burada anlatıyor. Ee, şuradaki arkadaşlar. Şuna başlıyor, macun sürüyoruz. Dişleri sürüyor. Sonra da sonra şöyle sonra şöyle yan yan dilleri de suyu alıyorsunuz. Yani balları böyle böyle çalkalıyorsunuz. Tertemiz oluyor ağzınız. Yani çok güzel bir ödevdir ama sağlığımız için. dört dakikalık şu an video. Ve böyle sayfa on beş. Arkadaşlarım adı Eda. Sen görüyorsan vallahi Allah. Uzakta hayatım olmuş bak. <laughs> Uzakta hayatım. Arkadaşlar bakıyorum. Evet, takdir aldım ha. Takdir. Ben takdir alıyorum. Her zamanki gibi. Çünkü video hep şeylerin bir kültürü hak bilgisi. Ben bu sorulara niye yanıt vermemişim? Sonra da hoca kızıyor. Bunu ha. Ama seksen maaşını bırakmışım. Allah.
Şu İstiklal Marşı'nı ablam, bunu ablam götürmüş çünkü ne ablası ya, ablam gizlice ablamı da başlayacağım. Yani Kur'anlar falan var. Yani çok alakalı, çok alakalı bir ders. Yani diğer Kur'an kursuna giderken bunu götürebiliriz. Bakın. Altı, altı sınıf. Altı sınıf. Ne dokuzuncu sınıf abi? Siz, siz bence şaka mısınız? Ben artık altıncı sınıfım ve seneye yedinci sınıfa gidiyorum. Zaten altıdayım ama neyse. Altıncı sınıf buçuk. Sınıf. Bakayım. Bu ya. Bu yok. Boymağa baktık. Boymak. Bu ne? Acı. Abi çok güzel. Barbie oyuncak falan hediye etmiş. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa yaşa. İstiklal Marşı. Korkma, senle bu salaklar yüzden aslanacak. Sönmeden yurdum üstüne sonacak. Benim kardeşim benim böyle böyle yapalım. Anam. Ben yanlışım buraya. Yanlışım. Yolda da atmışım. Ya yazılarıma bakın Allah aşkına. Buna kimse ne biçim yazı diyer mi? Ne alaka? Şunu su yazmışım. Orada şuradan işaretlemiş. Bilim ne? Sosyal sağlık bilim. Abi kardeşim karalamış. Anam o zaman burada bir şey yazmışım. Sınavda çıkar. Arkadaşlar yazıma bakın. Arkadaşlar yazım çok güzel. Evren hala kitap cebi. Sınır okuyamam kendimi. Oruç, oruç. Kalp yazmışım buraya, ne alaka? Ya yol.
Yani şık çıkmışlar. Ya yazım. Çok güzel yazım var vallahi.
Vazgeçtim onu yazdım.
Hı.
Hayır, ama kendimden çok eminim. Ben sonra geri dönmem sözüme
Ben burayı karalamışım.
Ne kadar zamanımız var?
Çok kullanmıyorum mu? Ne kullanması? Zaten kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi bunun kuruluğu gelecek. Ben buraya tuttum. Karalamışım. Zorlamayın demişim, daha çok zorlamışlar. Oha yani zorlamayın. Evet. Ama otuz beş. Sonra sıfır sıfır ekler misin? Ekledim. Doğum tarihi mi?
Bu, bu, bu defter ismi ne?
Kabartma yazı defteri.
Ben kapatmayı seviyorum. Anne şuna boyayacağım galiba.
Bir dakika. Neydi anasını satayım.
Ben gösteriyorum. Ama başka gösteriyorum. Baştan büyük yazı. Hadi başla, şimdi boyalar mı?
iki bin on üç. Sonuna çıkartır mısın?
El yazması ele geçirmek için bana başka çare bırakmadı. Siz seni bana mı bırakmak istediniz? Koz. Koz el değiştirildi. İlk günden beri pazarlığı bölgesiz olduğunu çünkü el yazması olduğunu belli. Buna karşı koza ihtiyacım vardı. Siz o teşkilatlarda imzaladınız. Özgürlüğü karşılığında el yazmasını.
Bir. Biraz beş yine bir.
Çok sert bir sorgudan geçtim.
Bir. Sıfır yedi eşittir üç.
Bana
Bunları şimdi hepsini toplar mısın?
Ben yazmayacağım. Ben yazdım, öğretmen bana kızıyor da fırçatla.
dokuz.
Anne
Şöyle. Hayır, şöyle göstereyim sana. Şu üst görünüyor. Dur dur yırtma bekle.
on dört.
Bak şu üst üstüne yapıyor.
on dört. Kafamdan yürümüşüm şimdi.
Hızlı çizsin. Hızlı çizsin.
sekiz. E, buraya bir şey almamışım. Bunu bir ekleyeceğim. sekiz. E, e, yine dokuz kalıyor. Nasıl satayım? Ya. <clears throat>
Tam dinle. Ha şuraya bak.
üç artı sekiz.
Şu. Şuraya bak.
sekiz, dokuz, on, on bir.
Değil mi bu?
Yaşım çıkmadı. on iki yaşındayım. on bir çıktı. Şaka maka.
Bu da göster. Beyaz oraya yapacak. Hatta sarı çizgileri çıkarmanı yapacak. O iplik istediğim gibi. O çok güzel yapıyor. Çok güzel.
Susadım ama işte çıkamıyorum. Bakın tavandayım. Yapacağım dın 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 dın. Arkadaşlar çok tehlikeli şeyler yüklemeyin telefonunuza. Ya gerçekten bazıları humanla ne uygulamasını söylerim size. Ben... Abi takıldım buraya ben. Kapattın değil mi?
L.
Düşünüyorum ya hani.
L dibine.
Düşünce böyle takılıyor. Takıntıyım ben arkadaşlar. Ben ama artık dalgalık bitmiş. Bitmiş.
Bekle, elini kaldırmadan yapsana. Onu çek, onu kalemi öyle yapma.
Anam. Kimya, kimya.
Dibine.
Çok büyük ders.
Dibi.
Bir sürü sayfa koymuşlar.
G.
Koymuşlar.
G.
Kimya dersinden dokuzuncu altıncı sınıf yazıyor. Ben buraya dokuzuncu sınıf bastırmışım. Yine eksik maaşı.
T dibine. Dibi diyorum büyük yap.
Ya gereksiz sayfa vermiyor.
A.
Ha.
A.
Çünkü bana verdim. Anam.
A. E.
Anam aha çıktı.
N. Dibine dibine. Boşluk bırak. Evet. E, G. Boşluk bırak.
Her şeyi senin için okuyabilirim.
E dibine. Dibi. Bak şöyle. Dinle. Böyle olmaz bak. Dinle. He, bak böyle uzatacaksın. Bak dinle bak. T'yi böyle uzattın ya. E dibine yapıyor. Bak sarı çizgilerden çıkma. Elini düzgün tut.
Niye?
R yap dibine. Evet, T yap aynı yerine. Dibi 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 T.
Ne yap? Ne yap? Sarı çizgilerden çıkma. Ne?
Bahar Celal Başkan'ın kızıymış.
Ha, K yap.
Celal Başkan'ın kızı Bahar Hocam.
İki dakika olsun var. Okudum ha.
E yap.
Bir saniye okuyabilirim.
K diyorum ben. K mi dedim sana yine?
İsim.
K yapacağım. Kaldır bakalım.
İletişim.
Dön bana.
Birileri çarpı sana.
Dön.
Açık kalemle.
Hadi gel.
Hmm. Bu ne ya?
Ha, başla. İkinciye geç.
Hı. Buraya kim yaptı bunu?
Güzel, güzel.
Bu ne? Bu ne?
Düzgün tut kalemi.
Bu kim?
İyi yap.
Kimya dersimi karalamışlar.
Bir,
Dersler de ben ölüyorum.
R yap. Hemen dibine buraya dibine gir.
Siz like atmıyorsunuz. O yüzden ölüyorum.
Elini kaldırmadan. Dibi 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 dibi.
Abi tehlikeli virüsler hala aklımda.
Bu kadar küçük K olur mu?
Oha, bakmak.
Allah Allah.
Matematik var.
İyi yap.
Her beş bu ne?
Dibine.
Vaymak. Yine vaymak.
Yok iyi diyorum. İyi burası.
Vaymak.
Bir buraya.
Şurada küçük vaymak var.
E yap.
Matematik.
K.
Hepsi matematik amına.
Kalemi düzgün tut çünkü.
Ey neyse.
Düzgün tut kalemi.
Her neyse.
Çek elini.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hadi başla.
Şimdi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.